Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün hastalara şifa olacak çok şifalı, lezzetli bir çorba tarifi paylaşıyorum. Bunun için sebzelerimi önceden hazırladım. Yarım haşlanmış tavuk göğsümü de didikledim. Tenceremin içerisine zeytinyağımı aldıktan sonra soğanımı ilave ediyorum, kavuruyorum. Kavrulan soğanıma iki tane rendelemiş olduğum havucumu ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Bir buçuk yemek kaşığı un ilave ediyorum ve unumun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. İçerisine bir litre soğuk su ilave ediyorum. Topaklanma kalmayacak şekilde suyum soğukken iyice çırpıyorum. Suyum ısınmadan iyice çırpıyorum. Kolay çözülmesi için. Çözüldüğü zaman içerisinde havuçları da tane tane görmeye başlarsınız. Ara ara da kontrol ediyorum. Tel çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. İçerisine tavuk suyu da ilave ettim. Biraz daha su ilave ediyorum içerisine. Toplamda iki litre su kullanmış oldum. Bir çay bardağı da pirinç ilave ediyorum. Ben kırık pirinç kullandım. Dilerseniz bütün pirinç, arpa şehriye ya da tel şehriye de kullanabilirsiniz. Didiklediğim tavuklarımı da içerisine ilave ettim ve pirinçlerim pişene kadar kaynatmaya devam ediyorum. Pirinçlerim piştikten sonra son aşamada da sarımsak rendeliyorum içerisine. Sarımsağın aromasının biraz daha kalıcı olması için son aşamada rendeledim. Tuz, pul biber ve limon suyu ilave ediyorum. Son olarak da taze çekilmiş karabiber ilave ediyorum.
Çorbam pişti. Altını söndürdüm. Üzerine bir tutam doğranmış maydanoz ilave ediyorum. Ve çorbam servise hazır. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.